Piu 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 var ya, böyle kocaman kafa yapıyorlar.
Evet doğru. <laughs> Görüyorum.
Ya zaten dans etme yapıyorum burada.
Merhaba. Zorlasam mı acaba biraz?
Saçlarımı diziyorum bakalım.
Üç, iki, bir.
Lambaderime sarılıyorum.
Ya. Şok.
Tek başına olmanın bazen zorluğunu, bazen güzelliğini yaşıyorum. yirmi yaşın altındayım ya, markete bile gidemiyorum Deniz abla.
Yine değişik kürlerden kendine böyle bir
Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu karantina günlerinde artık bütün çekmeceler düzenli ve evimiz tertemiz değil mi? Ben de dedim ki artık yapacak hiçbir şey kalmadı. YouTuber arkadaşlarımı arayayım ve onlardan öneriler isteyeyim. Klişe olmayan, bana farklı yapabileceğim bir şeyler söyle, evde onları yapayım diyeceğim. Ve bunları da kamera karşısında beraber yapacağız. Ve şimdi isterseniz ilk YouTuber arkadaşım Merve Özkaynak'a bağlanalım ve bakalım o ne önerecek ve ben yapabilecek miyim? <laughs> Nasılsın baby?
İyi Canikom, ne olsun ya. <laughs> Halime bak.
Nasıl gidiyor karantina? <laughs> Çok güzelsin. Çok güzelsin bebiş ya vallahi.
Dişlerime bak, bembeyaz.
Çok iyi yalnız.
Gel gel.
Diş, diş beyazlatma taktiği bulamadım bence bu. <laughs>
Ne yaptıysam beyazlatamadım dişleri, ben de kendimi koyulaştırdım.
En güzeli kız. Ben de yapacağım onu.
Allah belanı versin, Trump gibi oldu.
Ya gerçekten öyle gözükmüyor. Vallahi diyorum ya.
Vallahi ama.
Vallahi billahi hiç öyle gözükmüyor. <laughs> Eller berbat, eller berbat. O konuda yalan söyleyemeyeceğim.
Ay ya nerede bütün ellerime kına yakmış gibi.
Peki şey diyeceğim. Daha önce kullanmadın mı otobronzan?
Kızım ben şoktayım. <laughs> Bütün bir şeyi e- eldivenle yaptım, bir de uyarıyorum.
Evet.
Arkadaşlar mutlaka eldiven kullanın diye. Sonra bir tane kızın videosunu izledim. Kız diyor ki yüze iki damla yetmez. Hadi dedim bir iki damla daha yapayım. Artık eldivenleri çıkartmıştım.
Yapmaz olaydı.
Ne yapıyorsun şimdi bugün?
Ne yapıyoruz şimdi bugün? E, karantinada benim evde yapabileceğim, böyle canım artık o kadar sıkıldı ki yani en büyük heyecanımız bir koltuktan öbürüne geçmek <laughs> olduğu için.
Tamam. Vallahi.
Berbatız. E, dedim ki seni arayayım bir, sen bana güzel bir şey söyle, ben de senin önerdiğin şeyi yapayım.
Tamam. Şey e, yapmanı istiyorum ben. E, mesela sen TikTok var mı sende?
Evet, yani TikTok hesabı açtım ama hiçbir şey yüklemedim. Too much.
Ha, o zaman ilk bu videoda olsun.
Evet.
Bir tane şey yapmanı istiyorum. Bu TikTok trendlerinden şey var ya. Piu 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 var ya, böyle kocaman kafa yapıyorlar.
Evet doğru. <laughs> Görüyorum.
<laughs> Ya istersen O ama TikTok trendlerinden bir tanesi. Yani şey de yapabilirsin. Savage dansı da var. Var ya böyle. I'm a savage. Nani, nani, nani. O kadar komik değil ama bence piu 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 çok komik geliyor bana o kocaman kafa.
Tamam.
Ee, hiç TikTok videosu yüklemediysen bence ilk TikTok videonu.
Hiç yüklemedim. Çünkü dans yeteneğim sıfır bak böyle. Sıfır. Tamam o zaman piu piu piu. Onu çekeceğim.
Kocaman kafa da yapacaksın.
Tamam, ben onu başkalarında gördüğümde böyle birkaç kişi de çekiyorlar. Acaba Rüzgar. <laughs> Değil mi?
Evet. Yapabilirsiniz.
Sende TikTok hesabı, hesabın var mı?
Yok. Ben de yok.
Ama sen de sanki iyi bir dans eder potansiyeli görüyorum ben.
Yani şu mütevazilik yapamayacağım. <laughs> Ben dedim ama bunu hani insanların bilmesine gerek var.
<laughs> Çok teşekkür ederim katıldığın için. Sağ olasın bebeğim. Sana da iyi çekimler.
Tatlım. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. İlk TikTok videomun bu olacağı aklıma gelmezdi. Hatta TikTok'a video koyacağım aklıma gelmezdi. Her neyse bakın size setup'ımı göstereyim. Şöyle <laughs> Piu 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 şarkısını açtık. Çok güzel bir şurada her şey hazır. Şimdi de sizi şuraya koyalım. Ondan sonra bu sefer bana kim eşlik edecek ama? Çok aradığınız biri, çok özlediğiniz biri geliyor. <laughs> Piu piu piu. Rüzgar'la yapacaktık ama Rüzgar e, istemiyor. O yüzden şimdi Göktürk sağ olsun bana eşlik edecek. Hadi bakalım. Hı? Attı. Attı. <laughs> Bu kadar önde miyiz? Bize konuşarak yapar mısın?
Bir daha. Piu piu piu. O zaman sana böyle yapıyorum. Piu piu piu. What?
<laughs> Zormuş ya. Dur bir daha çekelim.
Ne dediğini bile hatırlamıyorum ben.
It's a chopper.
It's a chop. It's...
Wait a minute. Is it twenty-two? Wait a minute. Is it twenty-two?
Evet, hadi bir daha.
Hadi bakalım bir daha. Take three yani. Üçüncü kere.
Ben unuttum ki ne diyeceğimi.
Ben de. Hold up.
Oldu bence.
Wait a minute. Is it twenty-two? Hayır.
Oldu ya. Oldu ama oldu bilemem ben ya.
Hayır.
Vallahi bilemem burada.
Hayır. Hiçbirini kaybetmedim zaten.
Ya zaten dans etme yapıyorum burada.
Yeah! Bence oldu. Merhaba.
Merhaba. Ne haber?
Ben iyidir valla, senden ne haber Eğlencim?
Ben de iyiyim. İftara yarım saat kaldı, onu bekliyorum.
Ay evet ya, o yüzden hızlı tutayım. Nasıl gidiyor karantina günleri?
İyi gidiyor valla. İlk defa böyle insana benziyorum. <laughs> İlk defa pijamalarımı çıkardım dermişim.
<laughs> Değil mi? Ben de.
Öyle ben de dizi falan yapacağım. Hazırlandım biraz. Biraz daha iyi hissediyorum kendimi.
Dizi falan film ne önerirsin bize?
Valla Netflix'e düştüm. E, artık izlemeyeceğim saçma sapan şeyleri bile izliyorum. Çok tavsiye edebilecek durumda mıyım bilmiyorum. E, en sevdiklerimi tavsiye edeyim. Hala izlemeyenler varsa, Dark'ı izlemeyenler kesin izlesin.
Tamam.
E, bu yeni Türk dizisi var ya Alev. Onu aşırı beğendim. Bayağı iyi olmuş. E, gelmiş geçmiş yapılmış en iyi Türk dizisi olabilir bu arada.
Evet.
Çok beğendim onu.
Karantinada değişik şeyler denemek istiyorum ben. Çünkü artık her şeyi yaptığımız için ve her diziyi filmi izlediğimiz için sana bir soru soracağım.
Evet.
Karantinada benim evde böyle değişik, eğlenceli yapabileceğim bir şey var mı? Ne önerirsin? Ne yapayım?
Zorlasam mı acaba biraz? <laughs> Şey çok dikkatimi çekiyor benim. Ee, bu rujları diziyorsun ya böyle en pahalı rujlarını diziyorsun sonra plank yapıyorsun.
<gasps> Aa, onu ben Gökçe'de gördüm ve dedim ki yani wow, <laughs> ben onu yapamam demiştim.
Aynen. Vallahi şahsen ben katiyen yapamam ama sen yapabilir misin? Şu an seni biraz zorladım mı bilemiyorum.
<laughs> Ya sportif bir insan hiç değilim. Spor yapmayalı yıllar oldu ama denerim yani, ne var ki? Ne olabilir ki? En fazla rujları heba ederim.
Ne olur.
<laughs>
Çok eğlenceli görünüyor. Bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben bile denemek istiyorum onu.
Bu arada kaç saniye veriyorsun bana? beş saniye, on saniye yeter.
Ay kıyamam ya on saniye yeter.
<laughs> Ay tamam.
Zaten yeterince acımasızım.
<laughs> Tamam, ben olabildiğince fazla duracağım. Sonra e, sana da söyleyeceğim kaç saniye durduğumu. Onu zaman tutacağım.
Tamamdır süper.
Harikasın.
Bekliyorum o zaman. Öpüyorum seni.
Tamam, çok teşekkür ederim İremciğim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz, kendine iyi bak, bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Rüzgar öp.
Tamam, öperim. Görüşürüz.
Hazır mısın?
Evet, <laughs> çok hazırım. Şimdi rujlarımı diziyorum bakalım. Pek kullanmadığım rujları da ekledim. Mesela bu ne? Hiç kullanmamışım ya. Düşünsene şu maviyi falan da. Sence kaç saniye? Aa, no! <laughs> Yıkılıyordum. Hayır. Daha dur ya. Plank'in üzerindeyken olacak bu. Sence kaç saniye dayanırım?
Bence iyi dayanırsın ya.
Bence ben spor yapmayalı altı yıl olduğu için <laughs> ben zannetmiyorum ki otuz saniyeden fazla dayanayım yani.
Sen eski pilatesçilerdensin yani.
Ama işte o eski adı üzerinde eski. Gökçe'de sanırım bunun bir üç katı vardı. Ama artık elimizdekiyle idare edeceğiz dediğimiz gibi. Çoraplarımızı da çıkaracağız çünkü kaymayalım. Hazır mıyız? Ben hiç değilim abi. Ben hiç şınav da çekemem. Bu arada Gökçe sürekli hareket ediyor. Ben bence hareket etmemeliyim.
Başladı.
Aa, saniyeye baksana.
Bakıyorum bakıyorum.
Ha tamam. Konuşmasan daha iyi.
Saçlarımı toplayaymışım ya.
Bence de. Bence bunu dursaydık bir de... İnanamıyorum şu anda.
beş saniye geçtiysem tamam artık.
on beş saniyeyi geçtik ya.
Ay şu saçım çok önüme geldi.
Ne oldu?
Efendim.
Rüzgar da şaşırıyor şu anda ne oluyor diye. Bak bir yukarı kalkıyor zaten Gökçe'de. Tam orada saçımı toplarmış.
Ne oldu?
Sonra aşağı iniyor.
Bana bak.
altı dakika dayanmış Gökçe. Ben otuz saniye yapabildim mi şu anda?
Devam devam.
kırk beş saniyeyi geçtik.
Bir şey oldu bir şey.
Yorulmaya başladım. Ben bir yukarı kalkayım. Uh, yoruldum ya. kırk beş saniye de yetmez mi?
Uzak uzak uzak.
Allah. Uh.
Ve dokunacak mı? Ah!
Evet sağ ol. <laughs> Teşekkürler, beni daha çok kırmızı görsünler. Kaç dakika?
Daha otuz saniye oldu ya.
Ah! Son iniyorum, bir daha da hayatta da yapamam artık.
Dayanabilirsin.
Yetti. Kapı bırakıyorum ben.
Dayanabilirsin.
Bırakamıyorum.
Bir on beş saniye daha.
Hayır gidiyor.
on saniye. Dayan. yedi, altı, dört, üç, iki, bir, sıfır ve üç dakikayı tamamladın.
Oha bence çok iyi. Ay. Ay. Bittiğim an ya. Kollarım. Tansiyonum düşüyor galiba.
Gerçekten.
Yarın herhalde kollar gidecek. Benim spora başlamam lazım acil.
Bu üç dakikada mı oldu ya?
üç dakika. Ya gel, gel sen kaç dakika durabiliyorsun? Gel tamam.
Ya öyle bir şey yok.
Sen bunu çok hafife aldın. Hadi bakalım, bekliyorum seni burada.
Zor değil bu ya.
<laughs> Bakalım kaç dakika dayanacaksın.
Mümkünatı yok zor oldu.
Ama senin kollarının kasları benimkinden çok daha fazla ya.
Ne kası be? Ne kası, bende hiçbir şey yok. Ne yapıyorsun şimdi?
Türk kası. Plank, yani dirseklerin üzerinde duracaksın.
Dizlerimi koyacak mıyım?
Hayır tabii. <laughs> Şınav poz. Ya beni hiç mi görmedin?
Şöyle yapmayacak mıydık?
Çorabını.
Başladın mı?
Başladım. Değmezsin, değmezsin çok fazla. altı otuzda başladık.
Wow!
<laughs> Ne? Bir daha duyayım.
Ben bittim. Ben bittim.
on saniye oldu. <laughs> on saniye. üç dakika dayanacaksın.
Üç dakikanız da. <laughs>
Hadi üç dakika.
Saçlarımı öne getirin. Saçlarımı öne getirin ki başkası geçsin. Titretiyor mu?
Şok.
Bir de diyor ki ne kadar zor olabilir ki diyor.
Beli kaldırmak çok zormuş ya.
Şuraya da dümdüz yapman. Dümdüz yapsana, belki daha çok güçlü olursun.
Aa!
<laughs> Evet.
Öldüm.
Tamam. Biraz şimdi yukarı çık. Böyle normal şınav pozisyonuna çık. Orada biraz dinleniyorsun hafiften.
Öyle bir şey yok. Gökçe yalan söylüyor.
<laughs>
altı dakikanın mümkünatı yok.
Hadi şimdi aşağıya.
Aşağı bitti zaten.
Hadi hadi.
Ben var ya, ben sana diyeyim. Ben altı dakika boyunca şınav çekeyim. Çekerim.
Hadi lan oradan.
Şöyle duramıyor muyuz?
Hayır duramıyorsun. İn.
Daha bu da iyi ya.
İn aşağıya.
Ve sürekli böyle Gökçe böyle yapıp duruyordu. Ben de yaparım.
Evet yapıp duruyor. Yap hadi. Kaç dakika yapabilirsin ki gene de. İki dakika oluyor on saniye sonra. <laughs> Ya. Give up?
İnanamıyorum.
Did you give up? <laughs> Bıraktın. Ya hani sana ne dedim? Zor olduğuna inanmadın.
Kollarım giremiyor, tutamıyor kollarım. Peki görüşürüz.
Ben... Şimdi de Buket'i arıyoruz. Bakalım Buket ne söyleyecek? Merhaba.
Ya.
Nasıl gidiyor Buket? Nasılsın?
Güzel gidiyor. Edit yapıyordum ben de. Yoruldum bir yandan biraz. Sen ne yapıyorsun Deniz abla?
Eyvallah, ne olsun ben de. Karantinada bak şu anda rüzgarın bağırışlarını duyuyorum. Artık o da ne yapacak?
Kamyon, kamyon.
<laughs> Ne yapacağını şaşırdı o da. Nereler artık duvarlara mı bağırıyor? <laughs> Nasıl gidiyor senin karantina günler nasıl? Evet, dışarı çıkamıyorsun değil mi?
Güzel. Biraz tek başına olmanın bazen zorluğunu, bazen güzelliğini yaşıyorum. Ama güzel genel olarak yani öyle mutsuz değilim yani, hissediyorum.
Dışarı çıkamamak sende böyle farklı bir stres falan bir şey yaratıyor mu peki?
Ben yirmi yaşın altındayım ya. Markete bile gidemiyorum <laughs> Deniz abla. İnternetten sipariş vere vere bir hal oldum gerçekten. Gidemiyorum yani.
Ay kıyamam ya.
Ama bilmiyorum, iyiye gidiyor genel durum. O yüzden umutluyum yani. Artık okula gitmek istiyorum o derece.
Aynen, ben de umutluyum.
Yani ben takip ediyorum genel günlük iyileşme şeylerini, ölüm, ölüm sayılarını falan. Gayet güzel gidiyoruz yani. O yüzden mutluyum.
Bence de. Evde kalmaya devam.
<laughs> Bir umut oldu.
Bu süreçte evde kalmak en yani yapılabilecek tek şey maalesef. Mümkünse senden bir şey rica edeceğim. E, karantinada benim evde yapabileceğim e, böyle çok aşırı da klişe olmayan bir şey senden rica edeceğim. Bir
Ee, Ben bazen şey yapıyorum, böyle kendi kendime konsept buluyorum. Atıyorum diyorum işte bugün yeşil makyaj yapacağım. İşte kendi kendime yeşil farlı makyaj yapıyorum. İşte yeşil giyiniyorum. Böyle garip garip fotoğraflar çekiyorum. Güzel bir tane çıkarsa da hatta böyle yeşil kalp koyup yeşil emojiyle paylaşıyorum.
Çok iyi.
Evet, benim yani zevk aldığım şey. Eğer hani bugün de hazırlanmak istiyorsan, bir şey yapmak istiyorsan atıyorum kırmızı. Yani kırmızı giyinip kırmızı makyaj yapıp böyle hani tek renk kırmızı videoları var ya.
Evet doğru, ben onları hep çekmek istiyordum.
Yani tek renk deniz yani.
Evet doğru.
Genel olarak Çok yakıştırıyorum herkese. O yüzden eminim size de çok yakışıyordur.
Ben ay teşekkür ederim.
Güzel böyle fotoğraf da çıkabilir ortaya. Yani boydan ya da işte makyajda atıyorum kırmızı bir şey kullanırsanız.
Tamam, o zaman e, kırmızı giyiniyorum. Ondan sonra sana fotoğrafını da atacağım, söz.
Hı hı. Tamam, anlaştık. Bekliyorum ben.
Tamam, çok sevindim. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, her zaman.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Kırmızı tonlardaki makyajımız için hazırlıklara başlıyorum. Baz ürünlerini çok hızlı geçeceğiz. Arkasından farı yaparken sizlere daha detaylı anlatacağım olanları. Bazımızı tamamladık. Şimdi sıra fara geliyor. Bunun için de Inglot'un bu tekli farlarından bordo renkte olanı uygulayacağım. Bunun için açılı bir fırça alıyorum. Fırçamı güzelce batırıyorum ve ilk öncelikle eyeliner çekeceğim. Farımla eyelinerımı çizdim gördüğünüz gibi. Şimdi gözümün katlanma bölgesinin birazcık üzerinden başlayacağım ve bunu buradaki çizgiyle birleştirecek şekilde bir e, çizgi çiziyorum yine. İşte grafik eyelinerım bu şekilde oldu. Şimdi öbür gözüme de aynısını uygulayıp geri geliyorum. Alt kirpik diplerimin iç kısmını beyaz göz kalemi uyguladım. Böylelikle gözlerim hem daha büyük gözüksün hem de böyle ölü gibi durmasın kırmızı fardan dolayı. Şimdi de maskaramı sürüyorum ve göz makyajımı burada tamamlayacağım. Şimdi de kırmızı rujumuzu süreceğiz. Bunun için ben Ruby Woo'yu seçtim M A C'in rujlarından. İlk öncelikle şöyle bir fırçayla süreyim dedim. Şimdi dudak kalemiyle köşelerini düzelteceğiz. Şimdi yüzümü bronzlaştıracağım. Ben bu aşamaları önce kırmızı ruju sürdükten sonra yapmayı tercih ediyorum. Çünkü ne kadar bronzer'a ihtiyacım olduğunu e, ruju sürdükten sonra gözlerim daha iyi anlıyor. Çok hafif de allık sürelim. Ama böyle hani dokundur yani. Ve de highlighter'ımızı sürüyoruz. Highlighter olmazsa olmaz. Kırmızı makyajımız tamamlandı. Şimdi kırmızı giyinmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Ve kombinimin son hali, işte ayakkabıları da giydikten sonra bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bence güzel oldu çünkü ayakkabıdaki siyah detay benim düğmelerim ve içimdeki body'nin siyahlığıyla harika bir bütünleyici oldu. Şimdi size asıl soruyu soruyorum. Bizimle mısın, değil misin? Sizce bu kombin oldu mu olmadı mı? Ne dersiniz? Bunu yorumlar kısmında benimle paylaşın. Bir de bir şey diyeceğim. Bu kadar hazırlanıp hiçbir yere gidemiyor oluşum ne olacak? En fazla gidebileceğim yer mutfak. Çok heyecanlı. Nasıl gideceğim <laughs> bilmiyorum.
Bu ciddiyetimle sizlerden bir ricam olacak. Eğer hala kanalıma abone değilseniz o zaman abone ol işaretine tıklayın ve aynı zamanda zile de tıklayın ki böylelikle video yüklediğimde size haber uçsun diyorum. Ve şimdi devam ediyoruz. Merhaba, nasılsın kuzum?
<laughs> İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> İyiyim ben de. Artık karantinada ne yapacağımızı şaşırdık.
Vallahi sorma.
Evet ya.
<laughs> Umarım bu şey süre biter de bir an önce hep beraber buluşuruz.
Ee, İnşallah.
Kahveler, çaylar, videolar.
Oh, dedikodular.
<laughs> Onu bilerek söylemedim şu aramızda. <laughs>
Artık bilen biliyor. <laughs>
Ya ben inanıyorum ama gerçekten. Yani evde kalmayı başarabilirsek eğer hep birlikte, ki ben zaten e, iki haftayı, üç haftayı devirdim, özür dilerim.
Hı hı.
E, ama rahatım ya. Hani birazcık böyle kendime döndüm Deniz. Yani dedim ki ah ya dünya varmış falan. Ama arada bir şey oluyorum böyle. Bir yürüyüş mü yapsam be? Bir sahil kenarına mı gitsem be falan. <laughs>
Doğru. İnsanın kendisiyle baş başa kalması da gerekiyormuş yalnız. Biz böyle hayatın kargaşasından onu unutmuşuz. Başlarda çok iyiydi o. Ama artık şimdi hani mobilyaların bizimle konuşmaya başladığı aşamaya geçiyor.
Aynen. <laughs> Ya bir de ben tek başıma yaşıyorum ya Deniz. Hani iyice şey oldum böyle, ne bileyim. Geliyorum işte lambaderime sarılıyorum.
Ya <laughs> o da sana sarılıyor mu?
Ne haber ya? Ne haberim falan. <laughs> Artık yani kendi boyumda bir şeylerle arkadaşlık etmeye çalışıyorum. <laughs>
Ah ya. Şimdi e, senden karantinada benim yapabileceğim bir şey e, söylemeni rica ediyorum.
Hı hı.
Artık o kadar canım sıkıldı ki yeni bir şeyler denemek istiyorum. Ben de o yüzden YouTuber arkadaşlarıma danışıp onlardan öneriler bekliyorum ve onların söylediklerini yapmak istiyorum. O yüzden senden de bir öneri rica edeceğim.
Aa, güzel konuymuş bak şimdi.
<laughs>
<laughs> Ben kendimden yola çıkarak söyleyeyim şimdi.
Tamam.
Ee, evde temizlik olsun, düzenleme olsun, yemek olsun, işte ne bileyim böyle makyaj olsun, her şeyde <laughs> denedim. Farklı olarak hayatıma neyi soktum? TikTok. TikTok indirdin mi?
TikTok. TikTok hesabım var ama hiçbir tane video koymadım. Demin de Merve Özkaynak'la konuştuk.
Ya.
O da TikTok söyledi. Var mı hesabın diye sordu.
Öyle mi?
Demek ki herkes TikTokçu bu aralar ya. <laughs> Senin biliyorum TikTok hesabın var.
Aynen, ben çok sardı. Yapıyorum bir şeyler.
Ya dans yeteneğim sıfır. Senin dans yeteneğin nasıl? Dans edebilir misin?
Ya aslında şöyle, ben inanılmaz güzel mezdeke oynuyorum.
<gasps>
<laughs>
Şok! Herkes mezdeke dansı istiyor şu anda.
Ya çocukluğumdan beri ben böyle Asena'yla falan <laughs>
Ben çok şaşırdım. Hiç beklemiyordum.
İnanılmaz. Ee, başka bir şey, başka bir şey. Belki bir şeyler çizebilirsin, boyayabilirsin falan.
Evet bak boyama yapmadım ben. Rüzgar yapıyor, ben onu izliyorum.
Ha.
Bu aralar bizde durum o. <laughs> Rüzgar boyuyor.
Tamam, tamam o zaman. Picasso'nun bir resmini çizsem olur mu?
Bak şimdi.
Ee, böyle rengarenk, e, çok güzel, işte böyle birazcık daha Fütüristik böyle resimleri var. Belki öyle bir şey yapabilirsin. Hatta bunu Rüzgar'ın kuru boyasıyla yapsan.
Tamam. Pastel boya yapabilir miyim?
Pastel.
Pastelsini alayım.
<laughs>
Pastel boya daha kolay abi. Kuru boya da.
Tamam. Tamam. O zaman pastel boyayla senden Picasso'nun bir resmini istiyorum.
Hadi bakalım.
Hatta sana görseli de göndereceğim şimdi.
Hadi bakalım göster. Tamam oldu. Çok öpüyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet, şimdi Merve fotoğrafı gönderdi. Burada çok tatlı bir kız resmi var. Çok da sevdim. Yapabilip yapabileceğimden emin değilim. Şu anda Rüzgar'ın pastel boyalarını getirdim. Bakar mısınız şu pastel boyalarına? Öncelikle bunu ben kurşun kalemle çizeyim diyorum. Bu kalemin de ucu bitmiş. Görüyor musun? Şanssızlığa bak ya. Ha, bu sandığımdan uzun bir zaman alacak demek ki. Boyamaya geçelim ve eğer bu şu anda şurada hata yaparsam yandığımın resmidir yani. Gerçekten bunu yapmamam gerekiyordu herhalde ya. Ben en zorunu seçtim herhalde. En azından şuradaki şu tekniği göstereceğim bak. Bunu ilkokulda falan herhalde öğrenmiştik. Şuraların altına beyaz boya geçtikten sonra şöyle uçlu kalemle şöyle şöyle çizgiler yapardık. Altta ne renk olursa o rengin görüntüsü ortaya çıkardı. O yüzden bu resmi gördüm ve dedim ki ya ben bunu yaparım ya dedim. Gelmişken bak bakalım sence nasıl gidiyorum yani? <laughs>
Sürreal.
Ya niye olmadı?
Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim bu arada.
Ya işte bile. Rüzgar yapsa belki daha güzel yapardı yalnız.
Çok iyi, harika yapmış. Ben çok beğendim ya.
Nesini beğendin şu anda bana söyle.
Şu beyaz kısmı çok beğendim. <laughs>
Yalnız demin dediğini yutturacağım sana. Şimdi geleceksin ve bakacaksın birazdan. Diyeceksin ki vah şu anda her şey değişti. Lacivertin yoksa siyahın üzerine mavi koyacağız. Oo, lacivert olmadı. Şarjım bitiyor. Hemen yapmak zorundayım. Sonuçta beklediğinden daha iyi olabildi mi? Zaten buraların da kirli kirli olmuş.
Bence mükemmel olmuş.
Yani daha...
Daha ne olsun?
Bence biraz daha uğraşsam daha güzelini yapardım. Bak şuraları kalmış.
Onu Picasso yapamamış ya. Bunun güzelliğini Picasso yapamamış Deniz.
Dur hocam bir dakika, son, son saniye puanları alabiliyor muyuz?
İnanılmaz.
Son rötuşlarımı da yaptım. Resmim bu şekilde arkadaşlar. Nasıl? Beğendiniz mi? Şöyle yanına Picasso'nun resmini de koyacağım. Hangimiz daha güzel yaptık? Bunu yorumlar kısmında benimle paylaşın. Deniz demeyenler de bir daha gelmesin kanalıma diye dermişim. Yani gerçekten çok zormuş ya. Bir denemenizi tavsiye ederim. Böyle canınız sıkıldı ya. Elinizde ne boya varsa artık kuru boya ne yani sulu boya. Böyle benzetmeye çalışmak bile bence eğlenceli.
Selam.
<laughs> Nasılsın Duygucuğum?
<laughs> Nasılsın Deniz abla?
Geliyorum. İyiyim sağ ol. Sen nasılsın Duygu?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor evde zaman? <laughs>
Evde artık <laughs> bir sonraki aşamamız iyice kendimizi yerlere atmak ya da balkondan atmak diyeyim sana yani. <laughs> Artık ne yapacağımızı şaşırdık ya. Her şeyi tükettik. İzlenecek dizi kalmadı, film kalmadı yani. Nasıl, sen ne yapıyorsun bu karantina günlerinde? Nasıl geçiyorsun günlerini?
Ben de bugün bir buçuk gibi uyandım.
Ah!
<laughs>
Mis! Dörtte yattım diyorsun.
Ee, ondan sonra ne yapıyorum? Spor ve yoga yapıyorum bol bol.
Çok güzel, harika.
Güzel vakit geçiriyorum öyle. Onun dışında da kitap, dizi, film aynı yani. FaceTime yapıyorum arkadaşlarımla zaman geçsin diye böyle.
Aynen ya. En çok bu aralar ne izledin dizi olarak? Ben mesela Aşk yüz biri izledim. Ben beğendim. Gayet güzel, Kavak Yelleri tadında.
Ee, Breaking Bad'i izliyorum şimdi.
Aa, ben de işte ne yapayım? Friends'e falan tekrar başlayacağım herhalde. <laughs> Hiç kalmadı.
En sevdiğim
Peki, herkese soruyordum bunu bir ara. Friends mi, How I Met Your Mother mı? Hangisi?
Friends. İkisini de izledim ama Friends ölümüne <laughs> hiç düşünmem.
Yes! Alkış kıyamet. En sevdiğin karakter hangisi peki?
Ee, Chandler.
Chandler mı?
Evet.
Ya Chandler da çok tatlı cidden. Sanırım ben Joey diyeceğim. Yani nedense bir Joey'nin o şapşallığına karşı bir, <laughs> bir çekimim var.
Hepsi hepsi bebeklerim, ayıramıyorum.
Şimdi karantinada benim evde yapabileceğim, artık her şeyi yaptığımız için e, YouTuber'lara danışayım dedim ve senden yapabileceğim değişik bir şey bekliyorum. Klişe olmayan farklı bir şey. Ne önerirsin, ne yapabilirim sence bugün?
Ha, yani o klişe, klişe mi olur?
Hangisi?
E, ilk aklıma bu geldiği için e, böyle yine değişik kürlerden kendine böyle bir bakım, saç için bakım maskesi yap.
Hmm, mesela ne kullanabilirim?
E, mesela böyle yumurtalı falan bir şey kullan.
Ay, yumurtalı bir maske yapabilirim bence de. Onu o zaman akşam e, videoları çektikten sonra en son bunu deneyeceğim. Süper fikir. Teşekkür ederim vallahi, sağ olasın.
Evet,
Çok sevindim katıldığın için. Çok teşekkür ederim.
rica ederim. Öpüyorum, çok güzel günler.
Ben de. Bye bye. Evet, malzemelerimi topladım ve geldim <laughs> arkadaşlar. Saçım da baya kötü durumda. Gerçekten bir maske iyi gelir şu anda. Şurada bir tatlı kaşığı zeytinyağım var. Şimdi buna bir yumurta kırıyorum hemen.
Şöyle güzelce çırpıyorum. Yani kokusu yok ama Allah'tan çok yaz değil. Bence yazın sıcak havalarda pek yapılacak bir maske değil gibi bu. iki yemek kaşığı mayonez ekleyeceğim. Uf. Bence bunu yeterince çırptım. Şimdi üzerimi değiştirip geleceğim. Boya yaparken kullandığım tişörtü giyeceğim ve onunla saç maskemi uygulayacağım. Şimdi normal dedim ki madem... Oo. <laughs> Madem öyle e, saçımı boyadığım fırçayla yapayım. Birazcık daha en azından profesyonel gözükeyim. Bu maskeyi sanırım bana saçım yandığında e, önermişlerdi. Ama ben yapmamıştım, böyle hani düşüncesi birazcık garip gelmişti. Bu arada o videomla beni tanıyan da çok insan var. Aranızda <laughs> varsa merhabalar. Umarım saçlarınız düzelmiştir. Benim iki yıl önce e, saçlarım bayağı kötü bir şekilde yandı. Ve artık şu anda çok şükür kendine geldi. Merak etmeyin. Bu süreç ne kadar kötü olsa da eninde sonunda geçecek. Mayonezin kokusu çok ağır geliyor şu anda. Evet, bütün karışımı saçıma uyguladım ve şöyle bir topuz halinde şimdi yarım saat kadar saçımda bekleteceğim bunu. Daha sonrasında bol suyla durulayıp şampuan, saç kremi, klasik her zaman yaptığım saç rutinimi yapacağım ve sonrasında bakalım ne kadar saçlarım değişmiş. Böyle pırıl pırıl olacak mı? İsterseniz bunu beraber görelim. Yarım saat sonra görüşürüz. Ben de o sırada Survivor izleyeyim diyorum. Gerçekten Survivor fanatiği olduk biz. Hangi takımı tutuyorsunuz Survivor'da? Onu da merak ediyorum. Aşağıdaki yorumlar kısmında gönüllülerci misiniz, ünlülerci misiniz? Şimdi duştan çıktım. Yalnız yıkamadan önce saçlarım bayağı kaskatı olmuştu. Onu söyleyeyim. Hani çok kalın bir e, jöle sürmüşüm gibiydi. E, çıktım ve iki kere şampuanladım ve bayağı da köpürttüm. Ona rağmen böyle saçımı <laughs> tararken küçük beyaz beyaz bir şeyler çıktı saçımdan. Sanırım mayonez parçaları hala kalmış şuralarımda falan. Gerçekten şok içerisindeydim. Işıltı olarak da ben çok da fazla bir ışıltı. Ben bunu bir daha yapmam bu maskeyi. O kadar söyleyeyim. Artık kalanını siz kendiniz çıkarın arkadaşlar. Videoda bana eşlik eden bütün YouTuber arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Beni böyle eski günlere, collab yaptığım günlere götürdü gerçekten bu video. Ve çok sevdim, çok eğlendim. Hem çekerken hem de onlarla konuşurken böyle birazcık hasret gidermiş de olduk. Umarım bu video sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğenme işaretine tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve zil işaretine tıklayın ki videolarımı yüklediğimde size haber gelsin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.